Yeryüzünü kana bulayan Alman ve Japon ordularının koşulsuz teslim olduğu 945'in 14 Ağustos'unda Samsun'da Abdülaziz'den olma, Naciye'den doğma Mahir Çayan, Şeyh Bedrettin'in, Pir Sultan'ın yoldaşı. Denizlerin idamını engellemek için 3 İngiliz ajanını kaçıran, yolu Niksar'ın Kızıldere köyüne düşüp ya teslim olursunuz ya ölürsünüz anonsuna biz buraya dönmeye değil ölmeye geldik diyen adam. Ulaş Bardakçı'nın, Hüseyin Cevahir'in can yoldaşı Mahir Çayan. Kızıldere'de o kerpiç evde 9 yoldaşla beraber devrimin tanımını yeniden yazan. Adalı Mahir Çayan. Burjuvaların fabrikalarda alkanlarını içtiği işçilerin, topraksız köylülerin, öğrencilerin, öğretmenlerin, postacıların, bakkalların, manavların, lokantacıların, çiçekçilerin, Ermeni ve Rumların ve dahi Kürtlerin, Lazların, Pontusluların, Hemşinlilerin, Çerkezlerin, Gürcülerin, Arapların ve dahi Süryanilerin, Alevilerin can dostu Mahir Çayan. Onu öldürmek için Kızıldere'de havan topları, bazukalar ve kurşunlarla saldıranlar hedefi vuramadılar. Önce döner sandılar, dönmedi. Sonra ölür sandılar, ölmedi. Kızıldere son dediler. Bundan gayri bu topraklarda devrimin esamesi bile okunmayacak dediler. Oldu.